Sizlerle birlikte P K soruyoruz. Ama hala sürprizimi söyleme sakın.
Sürpriz atay şey
Hadi çık o yarışta. Hala biz aynı dünyada olacağız. Benim dünyama gelelim bence.
Abi kaçı?
Bu bir bilgi, bilgilendirme gibi arkadaşlar. Mesela
Apa inşaatı kaç kaldı?
bir tanesini çıkartayım ben. Bir şey olmaz.
İnşaat şöyle şöyle on
İkisi de dolu şu an. Neyse. yirmi beş arası neyse. Neyse.
Apa patlayı onu bence.
Ben P K sekiz.
İnşaat İnşaat inşaat.
Arkadaşlar şimdi e, ilk başta deneyimi göstereceğim. Deneyimde birkaç insana ay, şey atacağım. Hayvan isteği atacağım ama yanımda hiçbir hayvan olmayacak.
Ben yaptım bir kere.
Hayvanımı Halleraz bakmak yok dediyse arkadaşlar bilin ki başka oyuna girecekler. Girebilirsin bu arada başka oyuna. Girsin o zaman.
Başka oyun başka oyun sürpriz yapabilir.
Girebilir. Bakın.
Sürpriz bir şey yap bak da.
Tamam. Mesela şimdi böyle basalım.
Apa sürprizi söyle.
Ben kurtarayım. Söyleme.
Minecraft'ta da
Arkadaşlar başıma bugün bakın bakın şimdi şuna yollayalım.
ma Minecraft'ta şa şuya mor şuya yapacak.
Bak kabul etmedi ya. Dur şu, şu. Arkadaşlar şimdi ise bunu çıkartıyoruz. Bana bunu takas. Bunun moru vardı arkadaşlar.
Mor
Birisiyle takas ettim. Halleraz'ın da Halleraz'ı biz bulamadık. Mor bulursam ah, hemen koşuyorlar yanıma. Ünlü olacağız arkadaşlar bugün. Bu arada burada kendini efendim
sürpriz sürpriz mor yaptı yaptı sana güzel güzel.
tamam ya. Arkadaşlar herkes böyle peşimden koşacak. Daha görün bunlar azıcık daha level atlıyor şu kız. beş olursa vallahi bu pet benden ister.
Apa ben ikinci ayı diyor. Bir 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 sonra bir bir
Evet, hala su olacak olup geliyor. Hadi getir. Hemen kapıyı ört. Kapıyı örtmedi. Rezil misiniz? Bu arada arkadaşlar adım, adım ne olsun? Bu tatlışımın huysuz ayıcık. Biriyle pembe ayıcık. Arkadaşlar ayıcıkları olanlar yoruma yazsın ve şu hesaba gelsin. Bu hesaptan ayıcık takası yapabiliriz. Hangi şey istiyorsanız ama bakın ayıcığı olanlar.
şey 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 apa.
Kapıyı aç. Arkadaşlar.
Kapı kapı ayağa kapadı. Nasıl kapı baba
Evet. Bugün, bugün YouTuber oluyoruz.
apa baba
Oha. YouTuber'lığı o zaman başlıyor.
Tamam.
Fenomen olacak. Bakalım şimdiki takipçimize bakalım.
Hapçı.
Takipçi. Arkadaşlar burada ben fotoğraf on dört tane takipçim var.
Benim on beş çarpı var.
Şu kız kim?
Ben gidiyor çıktı ayarım.
Bir hafta önce. Takipçisi mi?
Apa ben yeni pişti.
Arkadaşlar size
Doğru bu şey şey. Apa bir para şike al.
bu mu yakında yakınlardan arkadaşlar hemen huysuz ayıcık diye geldi, görüyor musunuz?
Cristiano Ronaldo adı böyle. Cristiano Ronaldo geldi.
Ben kaçıyorum.
Oraya Cristiano Ronaldo geldi böyle.
Ay şunu bir anda doğal ayıcık zannettim. Gel ayıcığım. Adım bence mavi.
Cristiano Ronaldo geldi.
Bir saniye rahat bırakın da videomu. Adım bence mavi koyabiliriz.
Sonra
Değil mi?
Cristiano Ronaldo.
Çarparım ben sana buradan da.
Kim çarpı dedi?
Şunlar peşimden geliyor. Ağlıyor.
P K S.
Arkadaşlar bu kadar şeyim var.
Maya buraya geliyor.
<gasps> Hemen üzülüyorlar. Ya daha bu arkadaşlar bir kişi geldi ya. Böyle geliyor bak. Biri daha geliyor lütfen.
P K S.
Huysuz kedi.
Maya buraya gelin.
Huysuz kedi bende yok bence. Yok. Şimdi ben birilerine huysuz varmış. Dur. Huysuz kedi tutacağım.
Budur.
Bakalım ne verecek. O nerede?
Kedi.
Oo, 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 oo. Dur be. Bende var.
Güzel.
Varım. Dur, varım. Şimdi huysuz şey mi? Ha.
Bu da artık kocası olacak.
Bunu bir saniye veriyor gibi yapacağım. Bakalım ne koyacak. En güzel petini koyacak. At.
Çok yapacak.
Bu mu? Tekrar bunu koyuyorum.
Apa şeysi yaptı.
Al tamam. At veriyorum.
On.
Reddediyorum ben yallah.
Apa şeysi yaptı. Üç orada bir burası yaptı.
Bak arkadaşlar şimdi bu, diyor ki bu neden?
Üç orada arkadaşlar.
Peşime sonra bir anda bunu çıkartacağım ve böyle. Arkamdan ayıcımı rahat bıraktı.
Geriye doğru pista on.
Bir de severim. Sevdirtmedim bu.
Beşe gitti. Var ya yerde uçu uçu doğrusu.
Arkadaşlar şimdi bir de huysuz ayıcık diye geliyor.
Apa böyle uçuyor, yok, yok, yok.
Bir huysuz kedi diye geliyor. Tövbe. Arkadaşlar şu huysuz kedi.
Apa bir bana bak. Beni kapıyı yerde yok, otur yok, yok, otur diye yerde şuyu, şu, şuya, şuya kapı çal, kapıya otur.
Arkadaşlar üç kişinin arasına giriyorum. Ateş tilkisi. Sana. Alın size ateş tilkisi. Oo, ben asla vermeyeceğim arkadaşlar ayıcığın tilkisi.
Ah, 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 ah.
Hadi. Buz tilkisi.
Çarşı bu arada uçtu.
Ayıcık isteme. Arkadaşlar ayıcık istemiyorlar.
Bu ikiz mi? İkize benzettim de yeter. Bak şöyle.
Apa bu çekiyor koltuk yoksa bu kapta sıcak uyuyor.
Şöyle. Tamam.
Kaptan saçıyor.
Merhaba.
Çağırıyor koyuyor. O şey oluyor arkadaşlar.
Ne yazdı? Merhaba. Bu silkisi. Arkadaşlar şu adını okuyamıyorum. Üç kişiyi şimdiden topladık.
P K S yaşıyor.
Takipçim on dört dedi mi? Helal az. on dört şu an bak beni takip et. Hala on dört. on beş.
P K S değil ama arkadaşlar öyle.
Kim beni takip etti? Biri.
Başka ama
on beş. O zaman on dört arkadaşlar bir tane on dört diye yazılmak bekleyin. Bir şey.
ama marka başka oluyor diyebilirsin.
Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Anam bir an kim?
bir, iki, üç, dört, bir, bir, iki, üç, dört,
Evet arkadaşlar geri geldim. Ee, on dört takipçim.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on,
Hemen on dört diye yazalım. Yazdım. Bakalım.
on altı, neden?
Şu an bir.
Papa şarkı yaptı yaptı. Şarkı
Bakalım beni evime kadar takip edecekler mi? Ediyor. İki kişi takip ediyor şu an beni. O zaman ben de takip ederim. Daha iki kişi de. Aa, biri daha geliyor. Gelmiyor.
Papa tepe duyuşu değildi ben.
Evim nere? Bir saniye nere? Evim şuraymış. Evime gideceğim.
On sekiz ya dakika apa.
Bir e, bu kimin evi? İyicime buradan su içiriyor. <laughs> Şu an çıldırıyordur biliyor musunuz? Aa, iyicene buradan su içiriyor diye çıldırıyordur.
Ama bu şey
O ne kadar büyüdü. Tamam. Arkadaşlar tombik tombik geliyor. Bakın koşuyor.
<laughs> Evet oldu.
Koşuyor.
Koş apa, o da koş.
Bakalım robo, robota ışınlı, ışınlandığımda ne olacak? Işınlandım ve şunların şöyle bir taşı şey istiyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şöyle. Nerede o? Şöyle orada. Şöyle kuşlacığım. Şu an bir kişi var peşimde.
Apa, bu ya bir çeşme.
Ya beş çiş. Bir çiş. Beş çiş bir de. Kaç oldu apa?
on beş.
On beş.
Şu an benim takipçim kaç acaba?
On beş yaş bir de.
on beş işte.
On beş, on altı.
on altı oldum acaba? on beşte. Takip ettiklerim bunlar arkadaşlar.
Aa.
Ne alaka ben de bilmiyorum.
Bu ya çoktan da kaç eder?
Ne toplayalım.
Çoktan da işte. Kaç eder? Ha?
yirmi dokuz.
Kokuş.
Evet.
Oldu.
Hadi biraz bana...
Mi kokuş. İki otur.
Sen öğretmen misin yavrum?
Sadece otur. Bu geçerli.
Arkadaşlar şimdi şu kız bana bir şüpheli geldi.
Şöyle.
Sanki bu
Şöyle. Abi ne yaptı bak.
ha.
Bir şey olmuş dedi bak.
Şu, bakın. Şimdi takip edecek mi?
Dedi bir şey olmuş.
Ben şu şöyle ateş tilkisi. Arkadaşlar başka dünyaya gidelim mi? Huysuz ayıcık diyor.
Ah onu seçip sana açacağım.
Lütfen diyor. Ne diyor? Huysuz kedi. E ben bize bir huysuz kedi vereyim arkadaşlar. Şu an gözlerim doldu. Huysuz. Burada huysuz ayıcıklı bir kişi gelmiş. Hala huysuz kedi diyor. Şimdi bir arkadaşımın dünyasına gidiyorum. Burada videoyu izliyorsam bu Logiz Hapin mi? Bu kişi izliyorsam ne diyeyim? Neden? Neden? Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum. Neden? Çünkü yani neden? Çünkü birazcık arkadaşlar okulum var ya. Yani yarın karne günü. Siz bunu büyük ihtimalle izleyeceksiniz. Benim karne hediyem ayıcık oldu P K'sı. Admin'e birazcık sinirli değilim. Kime sinirli değilim biliyor musun arkadaşlar? Bir tane kız vardı. Ya ben e, şey yaptım mesela.
Apa!
Herkes bana arkadaşlık isteği atıyor.
Ustaca neredesin? Kiko, Kiko niye çıktı burada?
Hadi sen de bir oyuna girmeyecek, girecek misin?
Merhaba dedi.
Arkadaşlar girme tabii.
Tamam mı? Minecraft diye bir, bir de P K S.
Paydaras Minecraft mı P K S mi diye sorsak ne dersin?
Minecraft.
E yine aynı dünyaya geldim.
E, o hile var bak.
E ben de anladım bunlar.
Hile var. Bak, sen başka dünya dedi bak.
Hmm.
Ayı dünya dedi. Öyle oldu diye yapar.
Her, her şeyde hile yok. Hiçbir şeyde hile yok. Çünkü yanlış kişiye istek vermişim. Alaz çok tatlış arkadaşlar. Ve Alaz'ın dişi düştü. Şu an kamera bizi çekmiyor. Hayır bak oraya bir şey yazma.
Bir yaşta bir.
Yazma. Hayır bir yazma. Ver yazayım.
Bir, bir de altı yaş. Evet. Ama anladım. Burada ay boyar. Ay boyar.
Ha. Bunu, arkadaşlar bir de gökkuşağı pandamız var mı ya? Arkadaşlar bir de şey istiyor musunuz? Şöyle mesela bir üç, üç, üç yüz abonede şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Siz benim takipçilerimle mesela e, ne desem P K S oynayan takipçilerimle böyle bir hesaplarınızı getirip rüzgar esti, bir anda korktum. Ee, mesela Lucky, Lucky gel buraya. Lucky'ye bir şey yapmak istiyorum. Söyleyemiyorum, yabancı ya. Mesela kabul mü etti? Etmedi arkadaşlar. Mesela şu kızı atalım bize herkese. Arkadaşlar
Kışlakta bak.
yani gel gel.
Kışlak.
Tamam, huysuz, huysuz ayıcığımı çıkartıyorum ve bakalım kaç kişi benim peşim.
Kışlak, kış, kış.
Birazcık kork korkunç anlar yaşıyoruz. Video çektiğimiz odada. Komik mi?
Kapı uçtu.
Kapı uçuyordu.
Şimdi kapı nasıl uçtu yaptı?
Şöyle.
Sesi.
Şu an bir kişi bile beni takip etmiyor.
Öyle bak.
Çünkü daha dolaşmadım.
Ben şöyle.
Neyse, gelin yavaştan bir diyelim.
Öyle. Öyle.
Hemen Lucky ne vereceksin bana?
Böyle aldı kapı.
Bakalım hele ne verecek.
Uçtu açışım. Kapı açar.
Bunu mu veriyorsun gerçekten? dokuz dokuz K.
Öküz.
Ah. Tamam mı? Bunu mu veriyorsun?
Hava.
Huysuz ayıcık.
Köpek.
Çok isterim. Vallahi çok isterim ha ben arkadaşlar.
Kedi beş o.
Bakalım arkadaşlık isteyen kaç tane?
Kedi yürüdük.
Hiçbirini.
Ben kuş kuş da kuş kuşu.
Şimdi hiçbirini şöyle hepsini kaldıracağım.
Maya bir kedi da kuş kuşu.
Hemen şöyle arkadaşlar.
Maya. Kekaşım maya.
Arkadaşlar şu an sıfır arkadaşlık isteyen var.
Oh.
Burada bunlar, bunların yarısı temizlenecek.
Bu da gidiyor bu.
Bu videodan sonra yüz yirmi arkadaş istiyorum. Ben şunu silmek istiyorum arkadaşlar. Maya diğer hesabımda.
Yaptı yedi bu. Bu ne? Ne diyor ya?
Şimdi şu ezan okunuyor, şarkı söylüyor şu anda.
Al.
Hemen şu ikisini davet etmek istiyorum ülkeme. Yani dünyama. Gelsin mesela. Görüyorsunuz. Şu an üç kişi bayağı bir peşin dans ederek geliyor. üç kişi bayağı bir peşimde. Hatta biri delirerek geliyor.
Yaptı.
Kalp atıyorlar bakın. Barbie. Barbie Cukut. Oğlum bana kızıyorsun. Sen kimsin bana kızarsın sen? Burada. Bunu elin dünyadan elemek. Dört kişi mi? Dört kişi mi? Kaç kişi peşimdedir? Dört kişi peşimde. Şu kız da geliyor. Bu kız da geliyor. Dra, dira, dira konuşamadım. Dilara. Gelmiyor musun? Huysuz çekip geziyorum valla. İki tane. Bir kişiyi daha çağırmam lazım.
Hu, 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 hu,
Aa valla. Aa valla bir kişi geliyor. Arkadaşlar neden zengin mi olmam lazım? Huysuz ayıcığım sen de konuşuyor musun? Zengin mi olmamız lazım? My Malady geliyor peşimizden ve Lugit geliyor. Ve arkadaşlar şu an sadık dostunu takas et, etmek istiyor musun? Hayır. Hayır. Dört kişi bayağı bir peşimde. İki kişi kaldı tek gelmeyen.
Şaştı.
Bayağı bir herkes şu an burada. Ben bir huysuz ayıcığımı kucağıma almak istiyorum. Yani şu an bayağı bir kişi peşimde olması lazım. <gasps> Seviyorum canım benim. Bir daha sevebilir miyim ya? Arkadaşlar.